Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sanırım ufak bir hastalık yaşıyorum. Boğazımda acayip bir ağrı var. Ve e, buna rağmen çıkıp bir şeyleri anlatmam gerekiyor. Çünkü ben ne kadar anlatsam da bazı aksaklıklar yaşıyoruz yani bilmediğim bir şekilde. Neyse, ben konuma geleyim. Umarım sesim sizlere net geliyordur. Gelmiyorsa da hoparlörden biraz arttırın lütfen. Bugün ne bağıracak takatim var ne de herhangi bir şekilde ses tonumu yükseltecek takatim var. Şimdi arkadaşlar bakın, Facebook'ta, YouTube'da videonun altına yorum yazamıyorum, yorum yazamıyorum, yorum yazamıyorum. Bir ton şey geldi. Ya arkadaşlar gözünüzü seveyim, yapacağınız şeyi söylüyorum ben size. Gelin bizim Steam grubumuza, tamam mı? Spastic Gamers diye Steam grubumuz var. Buradan gelin arkadaşlar şu duyurular kısmına. Görüyorsunuz değil mi? Çekiliş duyurusu. Tıkla abi buna. Ondan sonra gel şuraya yaz yorumunu. Beğendim. Bitti. Yapacağınız tek şey bu. Ben anlamıyorum abi. seksen sekiz tane yorum var şurada yani. seksen sekizden fazla katılan var. Ben biliyorum. Nereden biliyorum? Şuradan göstereyim arkadaşlar ben size. Adam geliyor buraya yazıyor. Ya abi buraya niye yazıyorsun sen? Ben şuraya yazmışım. Buraya katılanlar çekilişe katılamaz. İşte gidin şu duyurumuzun altına yazın diye. Adam hala buraya yazıyor. Ondan sonra da Samet abi yalancı diyecek. Yani Samet abi o benim ağız alışkanlığım arkadaşlar. Yaşıtsak kusura bakmayın. Ondan sonra Spastic Gamers yalancı diyecek. Şuna bakar mısın ya? Abi burası değil, burası değil. Anlıyorsunuz mu? Burası değil. Gelin yani buraya kadar inmişseniz tıklayın şuraya. Gelin yorumunuzu buraya yazın. Yorum yazma yeri yoksa eğer muhtemelen abone olmadığınız için yoktur. Şuradan özel akışına abone ol ya da işte Spastic Gamers grubuna katıla tıklayın. Hani e, eğer katılmak istemiyorsanız çekiliş bitene kadar katılın. Çekiliş bittikten sonra çıkın. O önemli değil. Ya benim derdim zaten beğenme sayısı olsaydı bu çekilişi zonk diye iptal ederdim. Şuna bak. Yani e, katılım sayısı iki yüzden fazla, gelen beğeni sayısı yetmiş seksen kişidir anca. E benim amacım beğeni kasmak, izlenme kasmak ya da abone kasmak değil arkadaşlar. Yani ben sadece indirimden bir oyun aldım, bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Yani benim başka bir niyetim yok. Hani indirimden beş on dolara aldığım oyunu da tutup üç yüz liralık oyun dağıtıyoruz anasını satayım diye böyle reklam da yapmam. Böyle yapanlar çok yok mu arkadaşlar? Siz de görüyorsunuzdur. Yeni bir yer açıldı. Yeni bir yer diyorum yani. Yeni kanal açıldığında, yeni bir platform açıldığında üç yüz liralık oyun dağıtıyoruz. La kahket ya, indirimden aldın elli liraya işte delikanlı gibi söyle, paylaşmak istiyorum sizle de. Neyse, yorum yazamıyorum, beğendim. Yorum yazamıyorum, yorumlar kapalı. Nasıl yorumlar kapalı abi, gözünüzü seveyim. Buradaki seksen sekiz adam nasıl yorum attı o zaman ya?
Gerçekten şu an çok karmaşık durumdayım. Neyse arkadaşlar, özetle söyleyeceğimi söyledim ben. Lütfen gelin şu bizim Steam grubumuza. Ee, buradaki duyurunun altına bakın, duyurulardan gelin, tıklayın şuna. Daha sonra e, seksen sekiz yorum var diyor işte, tıkla ona, yaz beğendim diye katıl gitsin. Zaten ne kadar kaldı şurada. Bu dislike atanların zaten kafasını çok merak ediyorum ben. Hani oyun aldım sizle paylaşayım diyorum. Niye iki tane? Niye on iki tane değil? Tak. Neyse, canınız sağ olsun. Onun dışında şu Facebook sayfasında Kur'an-ı Kerim'de kaç kişi beğenir? Bir tane kanalının linkini atmış velet. Ağzını burnunu dağıtırım. Çok pis dayak yersin benden. Bunu kendi sayfamda istemiyorum abi. Kendi sayfamda, kendi sayfamın hiçbir yerinde Allah desem kaç kişi beğenir, Kur'an desem kaç kişi beğenir, Peygamber desem kaç kişi beğenir istemiyorum, yamulturum. Attığın sitede zaten virüslü. Vallahi virüs yok. E belli. Tipinden belli. Allah çarpmış zaten seni. Tipinden belli. Zaten linki atan bebeğin fotoğrafını bir görseniz aa dersiniz yani zaten buradan mesaj veriyor. Kur'an-ı Kerim desem kaç kişi beğenir diyor. Yani resmi beğenen tövbe aşağı Kur'an yırtmış yakmış. Resmi bir görsen bebede öyle bir tip var. Ağzımı açtıracaklar illa ya. Neyse arkadaşlar, söyleyeceğim bu kadar. Hasta hasta zaten bo- boğazım patladı. Ha ondan sonra bana küfür edip de ondan sonra hani e, Steam'de banlı olmayıp şurada çekilişe katılanlar var. Onları çekiliş videosunda rezil edeceğim ben. Çekiliş sonuç videosunda. Hatta ben burada rezil herifin tekini göstereyim arkadaşlar size. Ee, onu bir göstereyim ben. Onları ayrıyetten rezil edeceğim. Şu rezil herif var ya, şu rezil herif. Paşazadeymiş. Ee, ben bu adamın bana yazdığı küfürlerin listesini bile tutuyorum. Bu da burada gelmiş yüzsüzlük yapıyor. Seni de buradan banlayayım yüzsüz insan. Haydi süresiz defol. Hiç e, neden meden belirtmiyorum. Hadi. Sil diyelim şuradan da defol git. Yüzsüz insan ya. Ben bilmiyor muyum lan senin bana küfür ettiğini? Hasta hasta şurada beni bağırttırıyorsun, konuşturuyorsun. Tamam arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz yazılı olanların hepsi ee, Facebook hesabım yok, beğenemedim. Ya katılabilirsin tabii ki. Mühim olan beğeni değil dostum. Mühim olan beğeni değil. Katılabilirsin elbette. Burada bu duyurunun altına yazmış olan arkadaşlarımın hepsi e, bu etkinliğe katılacak arkadaşlar. Ben size oyununuzu e, takas aracılığıyla yollayacağım. Yani oyun sizde mevcut olsa bile ister atın, ister satın, ister dağıtın. Orası beni ilgilendirmez. Ben size ticaret yoluyla göndereceğim bunu. Bu arada bugün biraz sinirli gibiyim. Kusura bakmayın lütfen. Hani görüyorsunuz abi ne yüzsüzlerle uğraşıyoruz ya. Eee...
Fake hesaplarıyla katılanlar falan oluyormuş. O hiç önemli değil orası. O kadar beni ilgilendirmez artık. Hani bunu söz verdik, çekilişimizi yaparız. Baktık çok sahtekarlık oluyor. Bir daha da böyle bir şeye kalkışmam. Ama bu çekiliş yapılacak yani arkadaşlar. Emin olun. Hepinize tekrar katılımı için teşekkür ediyorum. Söylemiş olduğum gibi on dokuz Temmuz'da açıklanacak arkadaşlar. Umarım her şey açıklığa kavuşmuştur. Yorum yazamıyorsanız eğer e, gruba üye olun. Daha sonra çıkarsınız. Kalmak istemezseniz o sorun değil. Hadi eyvallah.